Merhaba arkadaşlar, bugün Age of History iki serimize başlayacağız. Kanalın ilk uzun serisi yani görünüşte olacak ama aslında son çektiğim videoda belirttiğim üzere normalde ilk bir uzun videomuz Shadow Fight iki bir serisi olacaktı bir tane. Lakin yanlışlıkla sildiğim için maalesef yükleyemedim dün. Kısa sürede yeni bir video attım onun yerine kısa ve. Evet. Özbekistan serisine başlayacağız. Zorluk, efsanevi, savaş sesi, klasik. Hadi başlayalım yavaştan. Şimdi hemen şunları bir ayarlayalım. Sonra amaçlarımızdan bahsedelim. Ekonomik büyüme ver. Aynen böyle versek ordu bakımına vereceğim becerileri, pardon teknoloji puanlarını kolonizasyon ücretine verdim yanlışlıkla. Yani niye araştırmadan başlıyorsun ki, ilk ordu bakımına ver. Neyse tamam, teknoloji araştırmalarımız sayesinde ordu bakımını fullleyebiliriz. Vergiler sınırda, malları biraz kıs. Bu şekilde bir başlangıç yaptık. Biraz hatalı bir başlangıç oldu ama olsun. Yaptığımız hata artık mecburen kalacak. Şimdi yapacağımız şeylerden bahsedeyim. İlk başta özellikle Asya'nın büyük güçleriyle ilişkilerimiz iyi olmalı ki devletimiz daha başlamadan yıkılmasın. Daha yeni hükümete geldik. Hemen yıkılmasını istemeyiz. Bu yüzden çevredeki devletlerle, en azından güçlülerle ilişkilerimizi tazeleyelim. İlişkilerimizi geliştirelim. Hatta Kazakistan'la da yap, yapmışız zaten. Tamamdır. Şimdi Özbekistan serisindeki amaçlarımız Göktürk Kağanlığı'nı formlamak. Özbekistan'dan Göktürk'e kadar gidecek bir seri olacak. En büyük amacımız bu. Diğer amacımız bütün Türk devletlerini tek çatıda toplamak. Türkmenistan, Kazakistan, ne bileyim Türkiye, Azerbaycan, bütün Türk devletlerini tek çatı altında toplamak bizim hedefimiz. Ya tek bir bayrak altında yaşasın istiyoruz herkes. Şu anlık para biriktirmeliyiz. Ya çünkü başka yapabileceğimiz bir şey yok. Onun dışında çevreyi kontrol edebiliriz. İlişki durumumuz gayet iyi. Şu ikisi sanki savaş ilan etse ne olacak? Afganistan'la da bir tık yok ya. O kadar da değil. Şimdi potansiyel müttefik olarak Suudi Arabistan'la da ilişkilerimizi geliştirelim. Çünkü Suudi Arabistan bizim fethedeceğimiz topraklara çok bir sıkıntı çıkaramaz gibi. Ya da Hindistan, Pakistan. Bunlarla da olabilir.
Bu arada arkadaşlar şu an Türklüğü falan bir kenara bırakın. Mesela Yunanistan serisi yapacağım. Yunanistan'ın çıkarlarına göre hareket edeceğim. Zaten Kerem Yılmaz izleyenler ne demek istediğimi anlar. Ya sanki ben bir Özbekistan Cumhurbaşkanı olmuşum gibi hareket edeceğim. Zaten bunu her aklı olan kişi anlar büyük ihtimalle. Direkt öyle <laughs> kasmaya gerek yok yani. Bu arada başlangıç sınırlarımız biraz değişik, yamuk yumuk ama bunlar düzenli olacak. İlerleyen bölümlerde bu sınırlar iyice düzenli olacak, gelişmiş olacak, büyümüş olacak. Şimdi Japonya ile de ilişki geliştirebiliriz. Japonya da gayet güçlü bir devlet. Dünyada altıncı büyük güç yani. Ve ada devleti olduğu için, ya etrafı sularla çevrili olduğu için kimse çıkarma atmadan da giremez. Çıkarma attığı zaman da Japonya devleti her zaman daha kârda olacak. Tamam, şu anlık bu kadar para yeter. Biraz araştırmaya verelim. Teknoloji olarak geride kalmayalım. Evet, önceki hükümetimiz, evet, daha Asya'da herhangi bir devletten beri Afganistan'dan bile daha düşük teknolojiye sahibiz. Ya düşün. Kırgızistan'dan falan daha düşüyoruz. Önceki hükümetin yaptığı bu hafa-, bu hatayı telafi edeceğiz. Ve teknolojide bir dünya devi olmaya çalışacağız. yüz binlik bir para yeterli olmayabilir ama sonradan tekrar verebiliriz. Zaten ordu bakımı için illa vermek zorundayız. Lider olsak bile. Şöyle göstereyim, şuradan sıfır nokta kırk beşe çıktık. Gayet güzel. Hatta şuradan araştırmaya verelim de iyice daha da hızlansın. Böyle daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. Daha hala listede gözükmüyor. Aynı sıfır nokta elli seviyelerine ulaştık. Gayet güzel. Ekonomik yatırım ve teknolojik yatırımlar sayesinde biraz daha gelişmeliyiz şu an ama dediğim gibi. Ve diplomaside bakalım şöyle. Aynen şu an bize öyle düşman, bize tehdit oluşturabilecek bir devlet yok. Devam edebiliriz teknoloji yatırımlarımıza gönül rahatlığıyla. Evet arkadaşlar, ben teknoloji yatırımlarından sıkılmayın diye hızlıca oraya geçtim. Çünkü cidden yavaş bir şekilde ilerliyorduk. sıfır nokta altmış bir seviyelerine geldik. Dünyada en güçlü, pardon, en yüksek teknolojiye sahip beşinci devleti şu, devletiz şu an. Bugün bir dilim sürçüp duruyor. Kusura bakmayın. Ee, şu an gayet güzel bir teknoloji seviyesine ulaştık. Biraz yatırdım tabii ben yine sizle beraber ordu bakımına vereceğiz. Normalde ben on tane ordu bakımına <laughs> verecektim de işte.
Küçük bir sıkıntı çıktı. Şimdi çevredeki savaşlara da dikkat etmeliyiz. Mesela İran'la Afganistan birbirine girerse Afganistan'a direkt gireriz kuzeyden. İran alttan girebilir en fazla. Hatta Afganistan ilk başta İran'ın bu bölgelerine girebilir. İran'a her türlü geri püskürteceği için. Özellikle bizim yardımlarımız sayesinde. Şimdi etrafta bir şey var mı? Oo. Aslında Age of History ikinin klasik bir savaşı olan Çin-Rusya savaşı yapılmış. Biz teknoloji yatırımlarımızı yaparken hem Beyaz Rusya hem Çin Rusya'yı harcamışlar. Harcamışlar. Vay be. Putin çok hızlı harcamışlar ama cidden ya. Oğlum daha seriye yeni başladık ki bir dursaydın ya. Ya bu ne demek oluyor? Göktürk Kağanlığı'nı form-, formlamamızdaki en büyük engel Çin olacak. Kuzey Kore de Çin'e girmiş. Burada küçük bir dünya savaşı çıkmış. Avrupa'da bir şey var mı? Çek Cumhuriyeti ve Fransızlar Almanları araya kıstırtmış. İtalya buradan Avusturya'yı almış. Buradan Slovakya al, Polonya'dan pay çıkar. Aa, Çek Cumhuriyeti <laughs> yanlış söyledim. Polonya'yı almış Slovakya ile beraber. Dört eyaletli bir şey kalmış. Bayağı bir savaş olmuş. E o zaman biz de yavaştan savaşlara hazırlanalım. Şimdi ilk hedefimiz olarak Kırgızistan'ı ele geçir, Kırgızistan ve Tacikistan'ı ele geçireceğiz. Tek tek girmek ama bizim ekonomimiz açısından falan da daha iyi olur. O yüzden ilk başta Tacikistan'ı ele geçireceğiz. Zaten çevredeki bütün devletler bu ikisine düşman. Bir Moğolistan, Irak anlaşıyoruz. Bir de Kafkas devletleri var. Kafkas devletlerinden ne olacak? Zaten ele geçirmek istiyoruz. Hızlıca paramız biriksin. Kırgızistan için ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Normalde ekonomi yatırımı yapacaktım videoyu kesip iki dakikada ama şu an Kırgızistan'ı ele geçirmek daha önemli. Evet, hızlıca ordularımızı basalım. Özbekistan'dan dört bir taraftan gönüllü askerlerimizi özellikle savaşa çağırıyoruz. Halkımızı seferber ediyoruz. Evet, hemen de paramız eksiye düştü. Ordularımızı bir yirmi binlik bir ordu var sanırım burada. yirmi bin gayet yeterlidir.
Aynen, başka yerde ordumuz kalmadı değil mi? Sanki zaten kıç kadar devletiz anasını. <laughs> otuz üç binlik bir ordu. Biz bu ikisini birden ele geçirebiliriz. Ama plana sadık kalalım şu anlık. bir, iki, üç, dört, beş. Yani her sınıra beş biner gönderelim düz hesap. Hesap yapmaya üşendim. Aynen, başkentte on binlik ordu kalsın zaten. Direkt Kırgızistan'ı da alacağız Tacikistan'dan sonra. Ve ilk savaşımıza başlayalım. Başkentteki ordu hareket etmesin, direkt Kırgızistan'a da alacağım dediğim gibi zaten. Barış anlaşmasına imzalar imzalamaz. Evet, başkent çok rahat girdik. Zorluk efsanevi dedi mi? Aynen, sonra bir sıkıntı çıkmasın normalde falan. Olmasın. E, Tacikistan'ı çok rahat bir şekilde ele geçirdik. Evet, bu sayede ve bütün topraklarını da alabildik. Çok güzel oldu. Bunlar neden yüzde onun altına düşmüş? Allah Allah. E bizim ekonomi büyük zarar görecek arttıralım derken. O zaman biraz ordu terhisi gerçekleştireceğiz. Ülke batıyor ülke. Dur şöyle bir başkentte toplayalım. Yine olmadı. Terhis edelim yarısını. Tamam tamam güzel. Bakalım mallar yerinde duruyor. Yatırımları da şöyle bir sınırda tutalım. Aynen tamam. Ekonomi yirmi beş bine kadar düştü. Ki toprak ele geçirmemize rağmen, gerçi simülasyonları daha tamamlamadık. Kırgızistan'a direkt girme hayallerimiz suya düştü. Ama girdiğimizde gayet güzel bir toprak bütünlüğü de sağlamış olacağız. Çin'le ilişkilerimizi geliştirelim. Hindistan'la da geliştirelim. Asya Fatih'ini belirleyen bir savaş çıktı burada çünkü. Kuzey Kore bir taraftan giriyor. Bir şey değil mi? Hindistan alır bu savaş. Çok net. Hindistan bu savaştan çok karlı çıkacak. Ya Asya'yı bırak, dünyanın en büyük gücü olur, olacak Hindistan. Bu arada Çinliler Ruslara hala dalıyor. Bizim Türkmenistan'a girip acilen Kafkas devletlerine girmemiz lazım. Bu devletler bizim için çok önemli. Çevredeki devletlerle Gürcistan dışındaki hepsinin iyi. Zaten bir Gürcistan'da Türkiye istiyor. Türkiye-İran savaşı var burada be. Bu arada paramız artıya çıkmamış tam var.
Elimizdeki sekiz binlik orduyla dalayım diyeceğim. Yenemeyiz. Terhis edeceğiz bütün orduyu mecbur. Ekonomi yatırımları yaptıktan sonra Kırgızistan'a girsek daha mantıklı diyeceğim. Kırgızistan'ın çok fazla düşmanı var ya. Evet, burada Hindistan tahmin ettiğim gibi Çin'i paylaştılar Kuzey Kore ile beraber. Bu da Rusya için kurtuluş umudu aslında. Beyaz Rusya, evet. Beyaz Rusya Çin'e yardım ediyordu ama Beyaz Rusya'nın gücü ne kadar yani? elli beş bin ekonomi. Rusya'nın bir yüz bin ekonomisi vardır diye düşünüyorum yani normal halinde. Evet, şu an savaşları izlerken bir taraftan bizim de paramız sonunda artıya çıktı. Dünyada yetmiş sekizinci devlete kadar yükseldik seksenlerden. Gayet güzel, gayet tatlı. Kork niye yüz kırk yedi lan? Neyse. Vergilerimizi bir süre kısalım. Halk hızlıca mutlu olsun. Malları bir tık arttıralım. Gayet güzel. Şimdi ekonomi yatırımları yapmamız lazım. Bir taraftan Kırgızistan'ı da almamız lazım. Bilemedim ne yapacağımızı. Yani paramız biraz biriksin. O sıra şu savaşı izleyelim ya. Rusya, evet, Hindistan ve Kuzey Kore'nin desteği sayesinde Çin'den kurtuldu. Evet, hala Çin'le savaşıyorlar. Çin daha nerede toprağı var? Buralar. Çok da ekonomisi de iyi değil. Ben ele geçireyim diyecektim. Şimdi çevredeki devletler, mesela Katar'ın ekonomisi ne kadar? Bahreyn, Kuveyt falan. Ya çok da bir şey yok. Afrika hala aynı ya. Afrika biraz daha az savaşlar dönmüş burada. Botswana falan. Burada. Fransa, Almanya zaten bu vardı demin de. Ya çok ekstrem bir şey olmuyor açıkçası. Çin buralar falan da <laughs> girmiş. He, Norveç'miş o, pardon. İsveç Norveç'i yemiş. Ey, iyi var. Biz çevredeki devletlerle şu an ilişkimizi iyi tutmaya çalışıyoruz ama Hindistan'la ilişkimiz kötü. Hindistan'da acilen artıya çıkmalıyız. Bayağı sıkıntı çekeriz. Hatta biz yavaştan bir müttefik arayışına girmeliyiz. Türkiye ile yapamayız dediğim gibi bütün Türkleri tek çatı altında toplama gibi bir hedefimiz var. Bu yüzden Türkiye'yi ele geçirmek zorundayız.
Suudi Arabistan sanki şu an ya. Ya da Mısır. Aa, Mısır. Mısır'la ilişkilerimizi geliştirelim aynen. Türkiye ile savaşmışlardı. İki devlet de birbirine çıkarma atmadığı için büyük ihtimalle beyaz barış olmuş. Mısır uyar bize ama. Mısır Arap Yarımadası'nı ele geçirtiriz hatta biraz. İsrail, Ürdün falan. Bize yardımı dokunur. Zaten bizim Göktürk'ü formlamamız için bu taraftan o kadar da şeye gerek yok. Aynen. O kadar fazla toprağa gerek yok. Bizim tek istediğimiz Türkiye yani. Türkiye, Kafkaslar. Avrupa tarafında. Gerçi burası da Asya tarafı. Evet, biriken paramızla ülkemizi ekonomik olarak ayaklandıralım. Age of History üç ile keşke başlasaymışız. Daha zevkli olurdu ama biraz da öğrenmem lazım. Daha yeni indirdim. Age of History üç serisi de bu bittikten sonra duruma göre bir bakarız. Tabii farklı farklı bir sürü seri yapacağız. Ne bileyim, short videosularına tarih videosu falan yapacağım. Arada biraz kaynama potansiyeli de var. Dünya sıralamasında bu arada bayağı hızlı bir şekilde yükseliyoruz. altmış altıncılığa kadar geldik. Ama şu an ekonomimizi yükseltelim. Ekonomik yatırımlarımızı yapıp ülkeyi ayaklandıralım iyice. Her toprağımızda yapalım. Zira zaten küçük bir ülkedeyiz. Hangi toprağımızdan basarsak basalım bir sıkıntı yaşamayız. Evet, Hindistan da bizle ilişkileri geliştirmeye başladı. Gayet güzel. Hindistan saçma sapan bir barış anlaşması yapmış. Ya şu arada Gubi Nepal. Ya değişik olmuş. Kuzey Kore hala savaşıyor falan. Rusya'nın akıbeti belli değil. Ki gelen yardım da artık gelemeyecek. Arada Nensterler, Merkitler falan kurulmuş. Ya Rusya yardım gidemeyecek. Rusya büyük ihtimalle Beyaz Rusya tarafından ele geçirilecek. Şimdi Türkmenistan'ı el, Türkmenistan bir ekonomisine dayı bunlara sadece on bin. Dayı bunlara dalalım biz. Bizim İran'la falan aynen Afganistan'da alsa ne olur, da almasa ne olur. Hızlı bir ordu basım işlemi yapalım. Eksi yesek de önemli değil zaten. Aynen aynen. Zaten toplam ortalama bir on bin ordumuz olmuş, on beş bin. Hemen Türkmenistan'da alalım. Hemen. Hemen. Özellikle kuzeye doğru dalsın bazı ordularımız. Orada ordu sayılarımız cidden az. Zaten Türkmenistan'da çok fazla bize zorluk çıkaramaz. Ama bu savaş bizim için çok önemli.
Evet, hemen ordu kaydırma işlemlerimiz. Türkmenistan'ın başkentlerinin önüne geldik. Aşkabat'ın önüne geldik. Doğru mu hatırlıyormuşum? Aynen. Hemen şöyle Aşkabat'a beş yüzlük gibi küçük bir orduyla gireceğiz ama. Ve evet, Türkmenistan'ı çok hızlı bir şekilde ele geçirdik. Bütün topraklarını alamıyoruz. Tam şöyle denize kıyısı olan toprağımızı. Aynen, zaten ikinci bir savaşta bütün topraklarını alacağız. Üç eyaleti kaldı. Yani İran'la hem tampon bölge gibi durmuş oldu. Çok da değerli topraklar olacağını düşünmüyorum. Bakalım. Aynen üç bin ekonomi, otuz yedi bin nüfus. Yani hızlı bir savaş ilanına da gerek yok. Artık burayı limanlarımızı yapıp hızlıca Kafkas devletlerini ele geçirebiliriz. Gayet güzel. Tamam. Şimdi hem ordularımızı toplayalım. Ordularımızı yine mecbur terhis edeceğiz. Ekonomimiz kaldırmıyor ordularımızı. Biraz daha ekonomimizin gelişmesi lazım. Gelişmesi lazım. Kırgızistan'a biz dalalım bir de son olarak. Kırgızistan'ı ele geçirelim. Bari bazı yatırımlarımızdan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet, Kuzey Kore, Beyaz Rusya egemenliği biraz var. Ama Hindistan asıl büyük. Birinci kim? Amerika'dır herhalde. Aynen. Amerika şu an dünyada birinci. Kimle savaştı bunlar? Venezuela. Ne alaka? Gerçi bayağı alakaymış. Meksika ile de sık sık savaşa girer genellikle Amerika. Buradan aslında Honduras'ı falan da ele geçirip güneyden girme güzel olabilir. Meksika, Küba'yla. Avrupa'da İtalya, Almanya savaşı, Macaristan da aynı şekilde giriyor. Macaristan, Kongo Cumhuriyeti ile savaşta falan. Değişik. E, İr- İrlanda ikidir İtalya gibi görüyorum. Fransa savaştan falan yeni çıktı herhalde. Bir anda İrlanda tarafından ele geçirilmesi. Evet, İrlandalılar Paris'i kurtardı şu an Fransa. Gayet güzel. Fransa, aynen Fransa kendini kurtardı. Burada Romanya-Ukrayna savaşı var sanırım. Aynen, Çek Cumhuriyeti sakin sakin duruyor. Topraklarını da çok da güzel büyütmüş. Mesela biz asimilasyonlarımızı daha başlatmamışız. Gerçi para birikmemişti. Şu denize bakan iki toprağımıza da liman inşa edelim çünkü zaten otuz kez anlattık. Önemli burası. Pardon, yanlış yere bastık. Şöyle iki toprağımıza da limanımızı inşa edelim.
İran-Türkiye savaşı hala devam ediyor. İki devlet de birbirini yıpratıyor. Türkmenistan'ın tampon bölge oluşturmasına aslında çok da gerek yokmuş yani. İki devlet birbirini bayağı bir yıprattı. on dört yıldır savaştalar. Evet. Tamam, Kırgızistan'ı da ele geçirelim. Ardından yavaş yavaş ekonomik yatırımlarımıza başlayalım. Türkmenistan'da hazır ordu basmışken alırız. Böylece Orta Asya'daki Kazakistan dışındaki bütün Türk devletlerini ele geçirmiş oluruz. Kazakistan'ı da ele geçirmemize daha var. Yok, buralardan basmayalım. Daha asimile oluyor buralar. Şuradan bir tane üç bin kişilik, hatta o kadara bile gerek yok. Türkmenistan'ı çok hızlı bir şekilde ele geçirelim ya. Bangladeş'le bir de savaşa girmişler. Sizin neyinize Bangladeş? Aa. Türkmenistan'dan beklemediğim şeyler. Türkmenistan'dan beklemediğim hareketler. Ve Türkmenistan hükümetiyle yapacağımız Aşkabat, Aşkabat Anlaşması deyince de bir değişik oluyor ya. Devlet anlaşması gibi olmuyor da farklı bir şey anlaşması gibi oluyor. Neyse, yavaştan Taşkent'e götürelim ordularımızı. Zira bu orduyu terhis etmeden önce hızlıca Kırgızistan'a gireceğiz. Evet, zaten hala paramız artı olduğu için eksi de yemedik. Biraz daha paramız arttı. Hızlıca ordu basımı yapalım. Çok da fazla ordu basmamıza gerek yok. Kırgızistan sonuçta. Evet. Hemen girelim. Ya bize direnemezler. Zaten direnemezler. Hızlıca çökeceklerdir. Şöyle Kırgızistan hükümetini de alalım. Evet. Hemen ordularımızı terhis edelim. Kırgızistan'dan bütün topraklarını alabiliyoruz. Gayet güzel. Sınırlarımız da gayet güzel, biraz daha düzenli oluyor. Paramız artıya çıksın, hızlıca asimile edelim. Orada bir isyancı çıkmasını istemeyiz. Kazakistan'la ilişkilerimiz kötüleşmiş. Sevgili Kazakistan devleti, size ya bir kazak falan hediye etsek, biraz güzelleştirsek olmaz mı? Hadi be.
Arkadaşlar küçük bir sorun çıktı ve oyun beni attı. En son Türkmenistan'ı el ve Kırgızistan'ı ele geçirmiştik. Türkmenistan'ı ele geçirmeden bir öncesine attı oyun beni. Kaydetmediğim için ve oyun beni attığı için maalesef ki böyle bir sıkıntı çıktı. Hızlıca ele geçirdim Kırgızistan ve Türkmenistan'ı. Onun dışında bir şey yapmadım. Aynı yerden devam ediyoruz. Yani küçük bir ekonomik yatırım yaparız. Sonra yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Diplomasimizi yine bir kontrol edelim. Kazakistan'la ilişkiler kötüleşmiş, geliştirelim. Adamlar, adamların yarısı kadar ekonomimiz var. Nüfus olarak öndeyiz ama yetmez. Slovenya bizimle niye dost medeniyet onu çözemedim ama. Düşmanlara bak. Oo. Yani çok da ya büyük bir şey yokmuş aslında. Şöyle Hindistan, Kazakistan. Çin'in bir gücü kalmadı. Aynen Çin'le bir ara, alakalı bir gücümüz kalmadı ama hakaret de etmeyelim. Beyaz Rusya ile geliştirelim. Zira bu Kafkas topraklarını falan alır tahminimce. Türkiye. İran'a gerek yok. Suudi Arabistan. Tamamdır. Şöyle hemen ekonomik yatırımlarımıza başlayalım. En azından bir altmış bin yetmiş bin seviyelerine gelmemiz lazım. Burayı hızlandırırım ben büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, yetmiş iki bin ekonomi seviyelerine ulaştık. Böylece Kazakistan'a da artık kafa tutabiliriz. Ekonomik yatırımlarımız sayesinde artık çevredeki diğer devletlere kafa tuta... Çok bazılarına tutamasak bile artık bazılarına kafa tutabilecek güçteyiz. Afganistan'la kafa kafaya mücadele verebiliriz. Kazakistan'la mücadele verebiliriz. Pakistan belki mücadele verebiliriz. İran'ı yenebiliriz. Evet. Hazar Denizi'ne ulaşmamız ama yeterli değil. Bizim denizlerle olan bağımızı tekrardan yapmamız için özellikle İran'ı ele geçirmeliyiz. İran elinde tuttuğu Basra Körfezi sayesinde cidden önemli bir konumda. İran'ı ele geçirerek Hazar Denizi'ndeki hakimiyetimizi pekiştireceğiz. Hem de Basra Körfezi'ni ele geçirmiş olacağız. Ve bu da bizim için Orta Doğu'nun hakimiyeti için de çok önemli. Orta Doğu ne demek? Orta Doğu petrol demek. Petrolleri ele geçirmek için Basra Körfezi ve Süveyş Kanalı gibi iki tane önemli yeri ele geçirmeliyiz. Süveyş Kanalı'nı şu an ele geçiremeyeceğimiz adına ilk adım olarak Basra Körfezi'ni ele geçirmeliyiz ama bu videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Gayet güzel bir sınır bütünlüğüne ulaştık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İkinci bölüm gelecek ama arada başka videolar atmayı düşünüyorum. İkincisini atmadan önce. Age of History üç serisine başlayacağız yine ama bu bittikten sonra başlarız büyük ihtimalle.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de konuşabilsem keşke. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.